Geçeyim de tasalıyım. Ekmek satmayla, tezgahta ekmek satarkenlik. Oradan doğru öğrendik işte ustalardan gördükçe gördükçe artık simit yapmaya, hamur yapmaya öğrendik oradan. Oradan sonra çocuklarım da bizim yanımız sıra öğrendi. Hepsi bir fırıncı oldular işte.
Eşiniz de fırıncıydı.
İşimiz de fırıncı, eşim de fırıncı. Onunla beraber devam ettik zaten. Çocuklar çok basit öğrendi. Hoca şeyde ustalardan görünce onlar hamuru alıp işlerken, oynarken işte kürekle ekmek çıkarırken şey yaparken onlar çok basit öğrendiler yani hiç zorluk çıkarmadılar.
Çocukları da fırında büyüttünüz.
Evet, hep çocuklar buralarda sırtlarımızda, kucaklarımızda. Çocuklar hep burada büyüdü, torunlar da burada büyüdü.
Çocuklar istedi, yani yaşım da biraz olduğu için anne sen yaşlandın artık, korona da var, sen otur biz devam edelim dediler. Ben de onayladım yani.
Bundan sonra fırına dönmeyi düşünüyor musun?
Düşüneyim, çok seveyim mesleğimi. Yani dermanım olduğu sürece isteyeyim.
Ne zaman dönüyorsun?
Fırıncılığı annemden babamdan öğrendik. Annem babam 30 yıldır fırıncılık yapıyorlar. Biz fırınlarda büyüdük, fırının kapılarında büyüdük. Onların işleri, onlar yaparken, ellerine bakarken, fırında hamurlarla oynarken bir şekilde biz de öğrendiğimizi fark ettik yani. Bu işi öğrendiğimizi fark ettik. Elimiz yatkın, aileden gelen bu. Her şeyi yapabiliriz yani. Fırın ekmek çıkarıyoruz, hamur yoğuruyoruz, işliyoruz, kesiyoruz, atıyoruz, çıkarıyoruz. Servise gidiyoruz. Yani o anda kime ne iş düşüyorsa onu yapıyoruz.
Başlama anne, baba zaten fırıncı. Onların yanında gelirken, onlar da ustalarda öğrendiklerimizle başladık bu işe. Sonra ustalık belgesi aldım, usta öğreticilik belgesi aldım. Aynı meslekten, fırıncılıktan. Halk eğitimde de 7-8 senedir öğretmenlik yapıyorum. Tabii bayanlar çalıştığı için özellikle tepkiler güzel. Daha temiz, daha hijyenik olduğuna bayanların bildikleri için bayağı iyi yorumlar alıyoruz yani. Teşekkür belgelerimiz de var bununla ilgili.